Merhaba arkadaşlar, Allah Kankalar kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hypixel nasıl girilir diye bir video çekeceğiz. Minecraft Edition'da, e, Porsche Edition'da dediğim gibi arkadaşlar, beni izliyorsa Serhat, Mustafa veya Doğukan gibi arkadaşlarım ve daha fazlası izliyorsa oradan e, selamlarımı duyurayım. Her neyse. E, Hypixel nasıl gelir diye bir video çekeceğim. İlk başta new, sonra şurada artı ve ok işareti var. Oraya basıyorsunuz. Name play. Normal play yazıyorsunuz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Buraya da p n nokta heypixel nokta net bunu yazıyorsunuz. P E nokta H Y P I X L nokta net yazıyorsunuz. Done. E, portani karıyor. Add server diyorsunuz. Ben de olduğundan dolayı bir daha olmuyor. Hatta bir daha göstereyim şöyle. Şöyle add name'i. Bu sefer name başka olsun ki belki şey olabilir. Şöyle kafadan atın. Şöyle tamam. Hmm. Buraya da P E nokta H P Y Pixel nokta net tamam. Done add server. Ben de zaten var yine, neyse. Buraya basıyorsunuz işte. Kayıt olmanıza falan gerek yok. Böyle bir şey çıkıyor. İlk başta arkadaşlar arada şey olabiliyor, lag olabiliyor. Şöyle. Ama girip çıkın, deneyin yani, oluyor. Bu Build Battle var. Survival Game, Survival Games var. Sonracığıma e, şunu bir Skywars var. Hatta bir tanesine girelim. Survival Games'e girelim veya Skywars'a girelim. Skywars'a zaten kayıt olmanıza gerek yok dediğim gibi. Basıyorsunuz. Ama arada lag olabiliyor. O yüzden çıkıp girip çıkıp duruyorsunuz. Şu an iki kişi falan var. Heh. Şöyle bekliyorsunuz. Şurada arkadaşlar alttan böyle dokuz, on, on bir, on iki kişi var. on iki kişi olunca şurada on iki tane komut verdi. Yani on iki kişi olması lazım. İşte bekliyorsunuz böyle. iki, bir, on beş saniye beklemeniz lazım dediğim gibi. Şöyle bir oynayabiliyorsunuz. Ben Skywars oynadım. Survival Games, Build Battle'da oynayabilirsiniz. Yani illaki Skywars oynayacağınız diye bir şey yok. Şöyle hemen giyin. Tamam. Aşağı bir inelim. Da aşağı yok. Heh, varmış. Ya şu merdivenli olan kısımları hiç sevmiyorum. Çünkü inemiyorum.
İn aşağı. Tamam, indim. Ee, burada chestler var. Chestlerin içinde bu çıktı, tamam. Ee, kask çıktı, tamam, güzel. Ee, bir de şunu. Uf, süper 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 gidiyoruz. Şunu tak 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 tak. Tamam. İki tanesi deri, iki tanesinde şey. Şöyle çıksana lan. Neyse. Ee, şöyle bir kırılmıyor mu bu? Merdiven var. Tamam da ben neden çıkamıyorum merdivende? Dur bir merdiven kıracağım. Gözükmüyor bu merdivenler. Neden böyle anlayamadım. Aa, pardon, durdu. İşte böyle bir şey. Arada donabiliyor. İşte böyle. Ben yine de e, böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hı, şunu şey yapalım. Arada bir durabilir çünkü bir sürü oyunum var. Yani benim değil de kardeşimin oyunları var. Ee, şöyle. Hadi be gir. Heh, bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, şu Minecraft'a girdiğiniz zaman arada kasıyor ya. Of, çok uyuz oluyor. Üf, kastım. Evet. Bir oyun silelim şuradan. Hangisini silelim? Private Place böyle.
Yüzden sleep uyku, uyumak demekti değil mi?
Pardon arkadaşlar. Ha, girdim arkadaşlar. Ee, on üç nokta bir benimki bu arada. Ee, Optimus'a girdiğiniz zaman arkadaşlar adınızın başka olması lazım. Tabii benim kardeşimin ismi bu. Elif. Bir dakika arkadaşlar.
Ben dayımın
Ee, evet arkadaşlar. Ee, şuraya tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.